Herkese selamlar. Bugün Belgrad'dayım. Aslında dün geldim ama dün videoya başlama şansım olmadı. Çok zamanım yoktu. Yemek yedim falan der. Sadece bir caddesini gezebildim. Bugün gerçekten gün gözüyle başlayacağım. Ben şöyle gördüğünüz üzere bir Airbnb yaptım. 3 geceliğine buraya 130 dolar verdim. Şöyle göstereyim size. Burada yatağı var. İşte gördüğünüz üzere burası da tost makinesi, kahve makinesi falan. Bardaklar falan da var burada. Böyle bir stüdyo daire. Manzarası da hemen gösteriyorum. Burada bir balkonu var ufak. Eğer sigara içmek isterseniz burada sigara içebilirsiniz. Dediğim gibi ben gayet memnun kaldım ev sahibinden. Gerçekten sıcakkanlı bir insandı. Eğer sizlerle burada gelirseniz, yolunuz düşerse sormak isterseniz linkini bırakırım aşağıya. Biraz bugün ne yapacağımdan bahsedeyim arkadaşlar kısaca. Şimdi buradan çıkacağım. Güzel bir kafe bulacağım. Kahvaltı etmem lazım çünkü. Ondan sonra istikamet Kale Meydan. Meydan biraz büyük bir park olduğundan dolayı bir gününüzü ayırın diyorlar. Ben de bugün Kale Meydan'ı ayırdım. Orayı keşfedeceğiz. Ama önce bir kahvaltı yeri. Evet arkadaşlar, Airbnb'den çıktım. Şimdi güzel bir kafe arıyorum şu anda. Kahvaltı edebileceğim. Knez Mihailova Caddesi varmış. Orada sağlı solu kafeler falan var. Belki orada güzel bir kafe bulur. Kahvaltımı ederim. Kahvaltı edecek yer ararken size ufak bir iki bir şey söyleyeyim. Burası zaten vizesiz gelinebilen bir ülke. Ondan dolayı sadece pasaportunuza gelebiliyorsunuz. Pasaport kontrolünde bana hiçbir şey sormadılar. Sadece pasaportumu verdim. Polis damgayı vurdu. Geçtim. Ama bu demek değil ki size sormayacaklar. Ben Airbnb faturamı eklemiştim. Uçak biletini eklemiştim. Dönüş biletini. Ne olur ne olmaz. Hiç bakmadılar. Ama dediğim gibi siz de hazır bulundurun. Yani size sorabilirler. Bana sormadılar diye size de sormayacaklar diye bir şey yok. Hazırlıklı olmakta fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Knez Mihailova Caddesi'ne geldik. Burası Türkiye'deki İstiklal Caddesi gibi diyebiliriz. Sağlı sollu dükkanlar, kafeler, restoranlar var. Burası trafiğe kapalı. Burada insanlar istediği gibi işte geziyor, tozuyor. Sabahları sokak sanatçıları falan oluyormuş. Ama çok kalabalık değil şu anda çünkü saat 9 burada. İnsanlar daha yeni uyanıyor. Evet, böyle bir yere geldim arkadaşlar. Burada şimdi kahvaltı edeceğim. Menüden bir şey söyledim, göstereyim size. 765 Sırp dinarı. Yani yaklaşık 7,5-8 euro gibi bir şey diyebiliriz. Valla ben de ne gelecek bilmiyorum, işte söyledim. Bir tane de böyle bir meyve suyu söyledim. Bakalım, deneyeceğiz. Kahvaltımız geldi.
765 Sırp dinar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı ettik. Kafeteryadan çıktık. Şimdi yavaş yavaş kale meydana doğru gidiyorum. Ufaktan da böyle güzel kar atıştırmaya başladı. Güzel oldu. Yalnız enteresan bir şey dikkatimi çekti kafeteryada. Kahvaltı ederken ekmek istedim garsondan. Sonra hesabı öderken baktım ekmeğe de yazmışlar. Yani Sırbistan'da ne isterseniz isteyin masa ekstradan her şeye yazıyorlar arkadaşlar. Sos olsun, ekmek olsun. Toplam 1415 Sırp dinarı tuttu. İşte o kahvaltı tabağı, ekmek, bir de meyve suyu söylemiştim. Artık kendiniz kafanızda hesabınızı yaparsınız. Ben burası için 3 günlük toplam 420-430 euro kadar para aldım yanıma. Zaten Airbnb'yi önceden ödemiştim. Dediğim gibi 3 gece 130 dolar. Havalimanında exchange ettim. Havalimanında exchange edebilirsiniz. Pek fark yok. Zaten ihtiyacınız olduğu anda çarşıda falan burada her yerde exchange ofisleri var. İhtiyacınız olursa diye söylüyorum. Aklınızda bulunsun bunlar. Evet, kale meydanında yürürken böyle bir şeylerle karşılaştım. Damat Ali Paşa Türbesi'ymiş. Buradaki nadir hayatta kalan Osmanlı binalarından biriymiş. Altıgen şeklinde. Ve burada şehit düşmüş. Onun anısına yapılan bir türbe, mezar. Biz de bir dua okuyup yürüyüşümüze devam ederiz. Burası da zindan kapısıymış. 1440-1450 tarihlerinde yapılmış. Burada güzel bir fotoğraf gider ha. Birazdan bir fotoğraf çekinelim. Buraya da hendek kazmışlar. Eğer düşman tırmanır geçmeye çalışırsa orada düşsün diye zamanında.
Evet, Kale Meydan yolculuğumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi yavaştan parktan çıkıyorum. Ulusal Müze ve Cumhuriyet Meydan taraflarına doğru yol alacağım. Buraya gelirseniz bir yarım gününüzü ayırmanızı tavsiye ederim. Kale Meydan için söylüyorum. Öyle incik cincik her yere böyle detaylıca da gezeceğim derseniz bir gün ayırın. Çünkü büyük bir park. Zamanınız yetmeyebilir. Şimdi Ulusal Müze tarafına doğru gidiyoruz.
A daj da još jednu ispijem. Opet sam sanjao sušu, a pusti ponovo đipsija, moju crvenu dušu.
Evet, Cumhuriyet Meydanı'na geldik. Burası insanların toplama alanı, buluşma alanı. Burası da Ulusal Müzeleri var. Hemen yanındaki şu binada tiyatroymuş arkadaşlar. Otel Moskova'nın oraya geldik. Burası Belgrad'ın en ünlü yapılarından birisiymiş. Burada gelen işte ünlüler falan bu otelde kalmış. Einstein, ondan sonra Brad Pitt, Indira Gandhi. O yüzden ünlü bir yapısıymış. İçine de girebiliyorsunuz. Ben şimdi birazdan gireceğim kafeteryasına. İlla otel müşterisi olmanıza gerek yok. Evet, şimdi Aziz Mark Kilisesi'nin oraya geldik. Nikola Tesla Müzesi'ne doğru giderken zaten yol üzerinde görüyorsunuz. Evet, Nikola Tesla Müzesi'ne geldik şimdi. Burada kendi kullandığı kişisel eşyaları var. Burada giydiği elbise var.
Burada giydiği eldivenler, şapka, ayakkabılar burada sergileniyor. Hello.
Alright, so we're going to have three lightnings. The first one will be here in 3, 2, 1. There we go. A couple more. The second one in 3, 2, 1. There we go.
Wow.
And the last one in 3, 2, 1. There we go.
Wow.
Did you like the experiment? I hope so, because this is the most impressive thing we have in the room.
Evet, Saint Sava Katedrali'ne geldik arkadaşlar. Burası Balkanların en büyük Ortodoks kilisesi. Biraz Ayasofya'yı da andırıyor mimari yapısı. Evet, şimdi Taş Meydan'a geldim. Burası şehrin biraz daha güney tarafında. Parlamento binası, Aziz Mark Kilisesi, biraz ilerisinde de Saint Sava Katedrali var. Şu gördüğünüz yer parlamento binası arkadaşlar. Ya bunlar dip dibe zaten, yani burası için bir yarım gün verseniz yeter. Evet, Belgrad gezimin yavaş yavaş sonlarına doğru yaklaşıyorum arkadaşlar. Bugün son günüm. Yarın döneceğim. Genel bir sıralama yapacak olursam görülmesi gereken yer, ben bir numaraya kesinlikle Nikola Tesla Müzesi'ni koyarım. Biraz kararsızdım işin açığı. Gidip gitmemekte bazı yorumlar okumuştum. O kadar da fazla bir esprisi yok falan. Ama her şeyi kendiniz deneyimleyeceksiniz. Gideceksiniz, yerinde göreceksiniz. Ben iyi ki gitmişim. Gerçekten güzel, beni etkiledi. Saint Sava Katedrali'ne kesinlikle gidin. Biraz Ayasofya'yı andırıyor mimari yapısı falan. Bu Knez Mihailova'nın biraz altında Milki diye bir yer var. Aşırı iyi tatlıları var. Ben bayıldım. Ben Türkiye'de öyle bir tatlı yemedim. Bulabilir miyim bilmiyorum. Yani tavsiyemdir. Milki, Knez Mihailova'nın biraz daha aşağısında. Kesinlikle buraya gelirseniz gidin arkadaşlar. Süper bir yer. Ben bayıldım. Evet, burada da 2. Dünya Savaşı'ndan kalma tanklar, silahlar var. Burada açık hava müzesi gibi böyle sergilemişler.
Evet, yeni bir günden herkese selamlar. Bugün son günü. Airbnb'den çıktım demin. Şimdi kahvaltı edecek bir yer arıyorum. Bir iki bir şey atıştırıp havaalanına doğru gideceğim. Şöyle söyleyeyim, ulaşım için 72 numaralı otobüsü ve A1 shuttle'ı kullanabilirsiniz. Eğer 72'ye binerseniz para vermenize de gerek yok. Ücretsiz bir şekilde binebiliyorsunuz Belgrad'da. Ben dediğim gibi 400 euro ile geldim buraya. Yani ne olur ne olmaz yanımda biraz fazla para da bulundurdum. Ama bol bol harcamama rağmen arttı. Ona göre hesabınızı yapın. Yani günlük 50-70 euro arası hesaplayabilirsiniz. Ne kadar kalacağınıza göre. Elimden geldiğince size çevreyi göstermeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Size iyi seyirler. Bana da iyi yolculuklar. Kendinize iyi bakın.